Pazarlar arkadaşlar, ECMF'nin sabah güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, Ege'deki yağışı görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yarın iç kesimlere Ege ve Akdeniz arkadaşlar etkili olma ihtimali var inşallah. Ardından salı günü iç ve doğu kesimlerde yine güneş görülebilir. Çarşambada iç kesimlerde kar yağışı görülebilir arkadaşlar. Önümüzdeki perşembeden itibaren yeni bir yağışlı hava dalgası bekleniyor görüyorsunuz. Ardından arkadaşlar önümüzdeki pazardan itibaren yeni bir sistem ihtimali daha inşallah görülebilir. Evet, özel arkadaşlar batı bölgelerde kuvvetli lodos fırtınası ile birlikte ayın 8'i 9'undan itibaren çok kuvvetli bir sistem ihtimali var. Evet, ayın 15'inde de arkadaşlar kuzeyimizden geçen soğuk hava dalgasını görüyorsunuz. Yani ya Afrika'dan arkadaşlar ılık hava ya da kuzeyden soğuk hava alacağız. Evvelallah ikisinden biri. Şu an için soğuk hava ihtimali biraz fazla görünüyor arkadaşlar. İnşallah bunu yakından değerlendiririz. Evet, ülkemizde arkadaşlar batı kesimlerde genel olarak ılıman bir hava görülürken doğu kesimlerde soğuk hava hala devam ettiği görülüyor. Bu hafta genel olarak arkadaşlar normallerde ilerleyen bir sıcaklık görüntüsü var. Genel olarak arkadaşlar Aralık normalleri diyebiliriz. Çok anormal bir hava görülmüyor. Avrupa'nın güneybatısında biraz anormal bir ısınma görülüyor fakat kuzeyden gelen soğuklarla buralarda soğuyabilir. Evet, ayın 10'undan itibaren Avrupa'ya yerleşen bir soğuk hava görüyorsunuz arkadaşlar. Alçak basınç ve soğuk hava görünüyor. Ayın 15'ine doğru da Afrika üzerinde bir hareketlilik var ama soğuk havadan etkilenme ihtimali var arkadaşlar. Evvelallah Afrika'da ısınma görülebilir fakat bir yandan da kutuptan soğuk hava dalgası ihtimali var. Evet, yakından inşallah değerlendiririz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. ECMF'nin sabah güncellemesini paylaştık. En yeni güncellemeler arkadaşlar İnşallah paylaşmaya devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler dilerim. Akşam tekrar inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.